You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do.
Baby, I'm dancing in the dark, you between.
Bakın arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Bir ev turu çektim. Ondan sonra bunu çekeceğim, çekeceğim, çekeceğim ne lan? Bunu çekeceğim, bunu çekeceğim için. Bu ne, bu ne biçim bir konuşma lan? Arkadaşlar ev turu çektim. Ee, olmadı. Dur bir girişi bir daha yapacağım. Allah, Allah, Allahu Ekber. Neyse. Arkadaşlar şurada kalsın. Ay bomboş bir video. Bok oldu. Şimdi kamerayı kapatıyor ya. Neyse. Bismillah deyip başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe, ne oluyor burada? Arkadaşlar bir ev turu çektim. Onun ardından bu videoya devam ediyorum. Şimdi ev turumda bu evin, benim evimin darmadağın, yaptığım ev bok oldu. Özür dilerim. Böyle kelimeler sizi rahatsız ediyorsa bir daha kullanmayacağım. Nokta. Neyse, e, ben bir ev turu yaptım. Ev turu yaptım demeyecektim. Ben bir ev dizayn ettim. Çok güzel oldu. Ondan sonra bir daha yaptım, bir daha yaptım, bir daha yaptım. Kaydolan oyunuma bir sorunlar oldu. Oynayamıyordum artık. Ondan sonra sizinle beraber ev turunu çektikten sonra bu evi tekrar dizayn etmeye karar verdim. Şimdi evimizi şöyle verelim. Sen hala işin bitmedi mi ya? Hayır hayır hayır, bitmedi bitmedi bitmedi. Oo, çıldıracağım çıldıracağım ya. Neden yorumlar gözükmüyor? Neden? Short'takiler de gözükmüyor. Biliyorum short artık izlenmiyor nedense. İlk attığımız zamanlar izleniyordu. iki bin, üç bin, beş bin, üç yüz, beş yüz. Ne diyorsun ya? üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz diyorum. Şu televizyonu kapat. İyi, karanlık oldu. Şömineye yak. Işığı yaksam daha mantıklı. Hadi sen işini yap. Ben de evi dizayn edeceğim. Ya şimdi olmaz, benim işim varken sevmezsin. Evet. Bal gibi de düzen edeceğim. Mecbur edeceğim, yoksa ne yapacağım? Evet, önce eşyaları toplamaya başlayalım. İyi tamam, ben oturuyorum, tamam. Arkadaşlar şimdi ev bu şekilde. Şu köpeği de çöpe atacağım. Köpek değilmişsin, tamam. Evet, burası da böyle. Bu eşyaları önce bir tane kutu veya falan koymam lazım. Önce hediye paketi yapacağım. Ondan sonra evi dizayn edeceğim. Hazırsanız başlayalım. Ben bu evde oturacağım. Çünkü e, estetik bir eve ihtiyacım var. Çünkü esnekiyim ben. Esnek. Şimdi ise her şeyi, yani eşyalar yenilenecek. Eşyalar yenileneceği için e, atmayacağımız, kullanacağımız eşyaları paketledik. Bu şekilde burası. Ay çok güzel olacak. İnşallah tabii ki. Nerede bu ya? Bir yerlere kaydı gitti yine. Sen ışıkları niye attın? Boş ver, zaten yenisini taktıracağız. Yeni ışıklar aldım. Gerçekten mi? Karanlık. Kameranın ışığı falan yetiyor. E, bu yatağı da atmayı düşünüyorum. Hayır, o benim en sevdiğim yatak. Tamam da. Neyse dur bir bakarız ya. Buraya çok güzel bir şey yapacağız. Gerçekten mi? Senin aklında güzel şeyler vardır. Şu kafandakileri çıkaracak mı? Şunu ver bana. Evet, olduk bence böyle. Tamam, şunu ben takmak istiyorum şu an. Tamam, istediğini yap ya. Ben de şöyle. Tamam. Ah. Oldu. Oldu. Senin şundaki ne biçim be?
Allah Allah. Ne arıyorsun ki? Kıyafet. Hadi beraber başlayalım. Ya ben oturamıyorum. Sana göre değil. Uhu. Lan. Oha, bu kız uçabiliyor süpürgesi. Uhu. Eğlence bitsin. Arkadaşlar şimdi e, başlayacağım ev turuma. Nasıl olmuş? E, önce buradan başlayalım. Şimdi şu şey, bir de şu şey, e, o masa gibi tahtadan yaptığım şeyleri kaldırabilirim. E, onları yanına koydum sadece. Böyle ne bileyim bir şeyler yerler şeyler koyarlar ama kaldırabilirim diye koydum. Şu yeşil şeyi kaldırabilirim her an. E, şu uzun odun vardı orada. E, sonra onu fark ettim. Dedim ki onu koyayım, belki sonra kaldırırım. Bu suları koydum buraya. Çok güzel ama bir şey unutmuşum ya. Burayı yanlışlıkla çok dolu yaptım ben ya. E, buradan buradaki şeyi şuraya koydum. Neyse kalsın, iki dakika belki kullanırım. Kullanmasam hani eşya almak için yerimiz doluyor ya. O zaman kullanırım ben diye. Kullanamam hatta. Ay. Şimdi eşya aldığımız zaman yerimiz doluyor. Dolduğu zaman başka bir şey alamıyoruz. Onu kullanmak istediğim zaman alamayacağım için. Ben şimdilik e, oraya koydum. Belki kullanabilirim. Nereye koyacağım şu an bilmiyorum. İçeri girelim. Evet. Bir de bir şey yapacağım ya. On iki dakikalık buraya koydum. Neyse. Anahtarım da bir yerdeydi ama. Şunun üstüne telefon koyacağım. Çok güzel bir şey. <laughs> Ondan sonra burayı böyle yaptım. Perdeler biraz garip durmuş. E, şu şeylere bir şeyler asarım diye astım. Onlar görüntü kirliliği yapıyor biraz. Ama e, normalde çok güzel. İşte yapmak istediğim şeyi yaptım aslında. Göstereyim mi iki dakika? Bakın böyle. Hani göstermiştim ya diğer videoda e, evimin asıl halini. Bu şekilde. Bu sefer az koymuşum o şeyleri. Bahçeyi falan fazla yapmamışım. E, bu da çektiğim video, çektiğim çektiğim video. Ondan sonra e, tuvalete geleceğiz. Önceki bu. E, şimdi göstermiş olurum. Neyse şimdi göstereyim. E, ondan sonra böyle. Masayı da böyle yapmışım. Aslında böyleydi biliyor musunuz? E, bu kısım böyleydi. Hani dikkatinizi çekerim yani. İşte öyle şeyler. Derken buraya geldik. Sen hala telefonda mısın ya? Üf, bir karışma Allah için, donuyorum zaten. Dur bekle bekle. Kıyafetini giysene. Kıya- Dalga mı geçiyorsun kıyafetini giy falan? Hayır. Aa pardon. Dalga gibi oldu. Paketledik hepsini ya. Ben attım çöpe ama paketlediğimiz şey. Ciddi misin ya? Eşyalarımız gitti. Hayır, ona çocukların eline verdim. Çocuklar kim ya? Ya birilerinin eline işte, marketçiler falan var şu. Ya burada ormancılar var. İşte verdim birinin eline. İnşallah geri gelir onlar. Gelir gelir. İşte burası da tuvalet. Ee, kapatalım. Burası böyle. Makineyi buraya koydum. Nereye koyacağım bilemiyorum. Makine koymam lazım. Ee, uzun aradan sonra videoya ben devam ediyorum. Uzun zamandır videoyu ben çekmiyordum. Ben video çekmiyorum. Ee, ben Mary'im arkadaşlar. Başkaları çekiyordu videoyu yani. Benim arkadaşlarım falan çekiyordu buralardan. Yani ben video çekmiyordum. Ee, ben katıldım, dahil olduğuma göre buraya oturuyorum. Yurt dışından yeni geldim. Okul işleri falan. Okula gitmiyorum, okula yazılacağım falan. Hatta yatılı üniversiteye gideceğim. Ondan sonra cığıma burası böyle. Buraya oturdum. Buraya inşallah da evime bir şey olmaz. Ee, banyo böyle. <laughs> Çok güzel bence. Böyle lavabo falan, böyle ışık da koyduk.
Burada böyle şeyler var. Burası böyle. Olmuş mu? Hı? Siz olmuş derseniz silmeyeceğim. Beğenmezseniz silebilirim. Beğenmezseniz. Siz nasıl isterseniz öyle olur. Şu mor paspası oraya neden koydum? Keşke koymasaydım ha. Arkadaşlar kayıtta sorun yaşıyorum. Kayıttadır inşallah şu an. Kayıtta diye görüyorum ama bilmiyorum, sorunlar yaşıyorum ya. Telefonum acayip donuyor. Neyse devam edelim. Buraları, buraları gördük. Burası da benim odam. Önceki mi güzel, bu mu güzel arkadaşlar? Hani gösterdim ya size. Bu mu, bu mu güzel yoksa arkadaşlar? Bakın böyle. Bu mu güzel? Yoksa bu mu güzel? Bu. Bu mu güzel? Bana ee, söyler misiniz? E, ona göre yapacağım. Bu mu güzel? Bu mu güzel? Sanki masa burada bozmuş biraz. Buraya oturabiliyorum. Buraya da oturabiliyorum. Hı, buraya. Nasıl olmuş? Ben sana odun atmadım. Sen nasıl açılıyorsun ya? İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum çünkü çok seviyorum. Ben uzatmadan bitirmek istiyorum. Hadi kapanışı yapıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben videoya katılamadığım için özür dilerim. Ama ee, şey konuşsana, ne biçim konuşuyor? Ya kafam karışık. <laughs> Arkadaşlar sizin kusuruna kusur mu kaldı be? Doğru, kusur mu kaldı? Ay kamera. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi size evimin eşyalı halini göstermek istiyorum. Eşya dedim, doldurdum yani evim, evimi. Ama önce dışarıdan başlayalım. Burası neden böyle olmuş? Ay ıslan. Neyse böyle daha iyi. Ya burası çok karma karışık oldu ama aslında oradan bakınca öyle gözüküyor. Öyle değil yani. Her yer bir yerlere uçup duruyorum. Neyse burası güzel olmuş. Yani buralar falan. Böyle. Ama neyse. Ya açılır. Oldu. Oh be sonunda, anlamıyorum ne yani. Hoba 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 hoba. Neyse. İçeriye geçelim mi? Orada biraz daraldım. Şimdi ilk burası. Ay şu da. Evet. Allah. Neyse arkadaşlar. Burası böyle. Ee, tam buralara bir şey yerleştirmesem de e, evdeki paketlediğim eşyaları yerleştirdim. Burası nedense böyle. Bu kısım böyle. Size içeriden kapıyı açacağım. Açtım. Nasıl olmuş? Güzel mi?
Tamam oldu. Hmm. Ay bir yerlere uçmasın da. Kalsın orada. Burası böyle havluları falan dizildim işte. Burada banyo yapıyoruz. Öyle şu kenarda da ışıklar var. Ev turu değil. Evimin dolu halindeki. Gerçi ev turu gibi. Ondan sonra müzik eşliğinde yapalım. Ee, burada böyle bir şey var. Onun arkasındakini boş verin. Olmuş mu burası? Ha, bence olmuş. <laughs> Evim olmuş mu arkadaşlar? Odam biraz karma karışık oldu ama ben beğendim ya. Ben çok güzel. Aa, hayret kitap okuyor. Hı hı, evet. <laughs> Ben de bakayım mı? Sayfamı karıştırırsın. Dur bakayım. Ya sayfamı karıştırdın. Hayır, yirmi dokuzdu. <laughs> Allah pardon. Özür, bir şey olmaz ya. Özür dilemene gerek yok. Tamam tamam. <laughs> Buldum. Ay dur bir dakika. Ha, tamam. Tamam ee, o zaman izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben kitap okuyayım ya da başka bir şey yapayım. Üstüm fazla iyi değil. Neyse değiştiririm.